Merhaba, ben Yetim Vakfı Muğla sorumlusu Mübeyyen Pirci Aydın ismim. Ee, bugün seksen bir ilimizde eş zamanlı olarak yapılan Filistin için, Filistinli çocuklar için çiz etkinliğinde bir araya geldik. Ee, biz bugün organizasyonumuzu Muğla ili için Fethiye'ye planladık. Ee, Fethiye'de planladık. Muhteşem bir katılımla yüz metrelik rulomuzu yaklaşık iki saat içerisinde muhteşem resimlerle, katılımcıların muhteşem çizdikleri resimlerle doldurduk hocam. Çok güzel bir gün oldu bizim için. Ee, katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok sahiplenmiş çocuklarımız. Hepsi bilinçli. İnanın e, herkes Filistin bayrağının renklerini biliyor. Karpuz sembolünü biliyor. Kubbetü Sahra'yı biliyor. Hanzala'yı biliyor. Ee, ne diyebilirim yani her, çok güzel bir şeydi. Gönderiyoruz bütün illerimizde aynı zamanda olduğu için e, ve şunu görüyoruz Instagram'daki paylaşımlarından da e, Türkiye'yi yakından takip ediyorlar hocam. O kadar yıkımın içerisinde Türkiye'den gelecek mesajlar onları e, çok şey yapıyor, mutlu ediyor. Bunu bildiriyorlar, dönüş dönüş veriyorlar, bu şekilde bilgi veriyorlar. Bu, bu da onlara çok büyük bir moral olacak İnşallah. Bizim Yetim Vakfı Başkanımız e, Murat Yılmaz hocamızın bu bir şeyi vardı bu etkinlik için. Bu fi, Filistin için fiili bir duadır dedi. Ben bu açıklamasını çok beğenmiştim. Gerçekten yani şu meydanda bulunmamız, herkesin çabalaması bir dua niteliğindedir yani. Allah hepsinin dualarını kabul etsin inşallah.